Cenab-ı Hak emanet cihetiyle
Evet.
insana ene namında öyle bir miftah vermiş ki,
Hı hı.
mesela içi karpuzlarla, meyvelerle dolu bir saray var. Anahtar vermiş, kapıyı açtık. İçeri girdik. İçeride gördüklerimiz, şahit olduğumuz, yediğimiz, içtiklerimiz anahtara benzemiyor. Anahtarla ona girdik. E, miftah vermiş ki ne olur buna vermiş de ne olur? İnsan ne gözükür? Alemin bütün kapıları ona açılır. Tamam mı? Alemin. Sonra başka ne yapmış bunun? Ve öyle tılsımlı bir enaniyet vermiş ki, ene değil bu. Enaniyet vermiş. E, enaniyet neydi? Mizan, liste, firiste, harita gibi. Ne yapmış peki? O verince ne oldu? Ene verince alemin bütün kapıları açıldı. Enaniyet verilince ne olmuş? Hallak-ı kainatın künüz-ü mafiyesini onunla keşfeder. Fakat ondan sonra değişiyor. O zaman şu uygulayalım.
Enaniyetin içinde kar da var, zarar da var, değil mi abi?
Enaniyet içinde ikisi de var.
Evet.
Enenin içinde öyle bir şey yok. Enede, enede zıtlık yok. Ama enaniyette zıt var.
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
He.
Şimdi az önce Osman bir şeyi hatırlattı. Şimdi siz hep derdiniz ya, sır e, zıtları bir arada tutan, tılsım değiştiren, dönüştüren.
He.
Tamam mı? Yani bu çok güzel bir şey. Şimdi enaniyet ile eneyi aralıyoruz. Enaniyet ile eneyi aralıyoruz. Enaniye ene dönüşüyor abi. Dönüşen ene.
Çok güzel.
Aynen doğru.
Çok güzel. Bak mesela. E, tılsım neydi?
De, de, dönüştüren.
Şey ötekisi
Sır zıtları bir arada tutan, dönüştürmeden, değiştirmeden.
dönüştürmeden bak. Zıtları bir arada tevhid yani. Birbirine dönüştürmeden ama tutuyor. Bu tevhid. İman, küfür, hak ve batıl. Bu sır. Zıtları zatında tutuyor. Sır sahibi bu.
Evet.
Tılsım ise dönüştüren. Tamam mı?
Evet.
Şimdi zıtları cem eden ene. Dönüştüren enaniyet.
Enaniyet.
Çünkü niye? Enaniyette iki yön var. Enaniyette. Bir menfisi var.
Mana ismi mana harf.
Manaya ismi mana ama enenin mana ismi mana harfi yok. Onun kimse haberi yok zaten. İnsanlar enaniyetten ruzname, takvim, miftah falan ene, ene ceberdir. Enaniyet vücut haricisidir. Enaniyetin de mana ismi, mana harfi diye iki yönü var. Yapalım bunu.
Hı hı.
Bak. Ene Enaniyet.
Hı hı. Tasavvur değil.
Bunun da iki tane şıkkı var. Manayı ismi, manayı harfi.
Hı hı.
Tamam. Menfisi müsbeti.
Sazan abi altlarına şeyi de yazdınız kırmızı kalemle. E, eneye sır, enaniyete de e, tılsım.
Tılsım mı?
Ha, harika. O, o. Zaten kendisi diyor usta. Onu yazayım, onu da şey yapayım. Ee, sır, tılsım. Zaten usta diyor değil mi buna?
Evet abi.
Enaniyeti bir tılsım. O zaman e, tıls, tılsımla sır nedir? Yazayım onu. Lazım. Sır, zıtları zatında cem eden. Tamam mı? Bu makamda. Tılsım, zıtları bir birlerine dönüştürüp değiştiren.
Evet.
Tam doğru mu?
Doğru.
Ha.
Tam şöyle bakınca daha değişiyor.
Şimdi bunda öyle mana ismi mana harfi yok. Bu sistem ya.
Hı hı.
Ama onda kafi de oku, uyanmamış. Bu ise mana harfi mana ismiyle değişiyor. Tamam. Şurada e, baktığımız zaman enaniyet tıl, şeydir, listedir, filistedir, haritadır. Haritada meyhane de var.
Evet.
Değil mi? Cami de gözüküyor. Hak, batıl hepsi cem etmiş. Hak, batıl var ikisi. O zaman serbest bölgede sureti ene değil, enaniyet gözüküyor. Cami de var, meyhane de var.
Evet.
Ama şöyle bir şey var haritada. Şimdi malum haritada zahirde var, hakikatte yok ama.
Evet, yok.
Şimdi enede hakikatte yok, zahirde sadece gösteriyor ama hakikatte böyle bir şey yok.
Yok. Ha, ene, e, tabii ki ene, ene zaten zata bakıyor. Bunun yönü zattır.
Bunun yönü mevcudata bakıyor. Yani yönü adeta birisi nur, birisi mana.
Hı hı.
Şimdi ene direkt olsa da bunu vermemiş olsa olmuyor. Çünkü sana mevhum rububiyetini, onun rububiyetini anlamak için bunu sana vermiş.
Hı hı.
O zaman mevculda, mevculda enede iki yön vardı.
Hı hı. Ma- mana ve nur.
Bir nur, nur. Mevcudata enaniyet tarafı bakıyor.
Hı hı.
Enenin, onu da yazayım. Enenin, ene, şöyle sileyim. E, menenin e, mevcudat.
Hmm. Hemen şey yapsana. Hemen Hasan abi burayı hemen bir okusun Osman'ım. Bakın.
Ha, tamam ben şey yapıyorum.
Abi diyor ki e, soru hemen şeyin devamı. İşte diyor Cenab-ı Hakk'ın ilim, kudret, hakim, rahim gibi sıfat ve esması muhit, hudutsuz, şeriksiz olduğu için onlara hükmedilmez ve o ne oldukları bilinmez, hissolunmaz. Öyleyse hakiki nihayet ve hadleri olmadığından farazi ve vehmi, vehim
Tasavvurda, serbest bölgede.
geliyor. Bir haddi çizmek lazım geliyor. Onu da enaniyet yapar.
Harika.
İşte bu abi ya.
Kendinde bir kendinde bir rububiyet mevhume, bir malikiyet, bir kudret, bir ilim tasavvur eder.
Sarahat. Tasavvurda.
Bir had çizer.
Subhanallah.
Ene onun içinde değil de onlar enenin içinde
Osman abi.
Ha.
on iki elli ikide
oluyor sanırım.
Tabii tabii.
sana orayı gönderdim.
Ene, öne oraya nereye sokuyorsun?
on iki elli ikide WhatsApp'tan orayı
Her şey onun içinde.
İlk baş öyle dedi de Gafur abi ilk çizdiği
gönderdim sana.
Ha, yok yok.
zaman öyle dedi yani.
Ha, enenin mevcudata bakan tarafına
Şey, e, metrenin son ucu yani bağlandığı nokta orası.
enaniyet,
Hmm.
Gördün mü?
Aynen.
İlginç. Yani cevap.
enenin
Aynen.
Allah.
Ben yeni gördüm.
zata bakan tarafına
Ha, direkt demiş.
Direkt demiş. Hep öyle bir
Yani o gözle bakmak gerekiyor.
neydi?
gerekiyor. Allah.
Değilse gözükmüyor. Onu da lanet yapar.
Hı hı.
Bir ilim tasavvuru bir had çizer. Mevhum bir hadde mevhum vaz eder. Sence kıl.
Ha, benim, aa, aynen.
Bak.
Buraya kadar benim, ondan buraya kadar benim, ondan sonra onundur diyerek bir taksimat yapar.
Ben cetveli de söylüyor abi burada bakın. Ba- bakın çizgi çizdim ya abi.
Ha şu.
Bakın aynen cetveli söylüyor abi. Okusanıza.
Kendinde, kendindeki ölçücüklerle onların mahiyetini yavaş yavaş anlar.
Bir baştan al, baştan şuradan bir şu.
Bak diyor ki abi, öyleyse hakiki e, ha bir daha okuyorum.
Onun ne? Muhit sıfatlara.
Ee, öyleyse hakiki nihayet ve hadleri olmadığından farazi vehmi bir haddi çizmek lazım geliyor. Onu da enaniyet yapar. Kendinde bir me- rububiyet-i mevhume, bir malikiyet, bir kudret, bir ilim tasavvur eder. Bir had çizer. Onun ile muhit sıfatlara bir haddi mevhum vaz eder.
Ha.
Ben cetvel, cetvel yaptım.
Hat ettim.
Buraya, buraya kadar benim, ondan sonra onundur diye bir taksimat yapar.
Çizgi. Çizgiyi çizdim ya abi bakın.
Şu.
Kendindeki ölçücükler ile Kendindeki ölçücükler,
Ölçülerle değil, ölçücükler, verilen ölçü.
tahayyül tasavvur olabilir. Onların mahiyetini yavaş yavaş anlar.
Şey, ölçücükler dediğiniz var ya, suretler yani, tasavvurdaki, tahayyüldekiler.
Evet.
Evet.
Hayat-ı tekviniyeler, evamir tekviniyedekiler.
Evet.
Zanların, vehimlerin, bilgilerin.
Tabi bilgilerin, şey, bilgi, malumat.
Şimdi Allah, Allah'ın ilmi var, benim bilgim var.
Allah.
Evet.
Onlarla ölçüyorum.
Süper abi ya.
Ölçü, bilgi, ilim.
Vallahi.
Allah'ın ilmi var, benim bilgim var. Şimdi e, şuraya bakıyor musunuz?
Şuraya nasıl bir el cevap abi bu ya? <laughs>
Acayip bir şey.
Al cevap olmuş.
Yani e, fıtratımız mesela bu konu ne şey yapmamıştık.
Al cevap, al cevap oldu.
Biz başka konuya Mustafa bu, bu hafta bizi mahvetti. Yönümüzü değiştirdi.
Arabayı çekiyor böyle.
Ha, çekti, eneye doğru çekti vesaire. Ama güzel tarafı ne? Fıtratımız, aklımız, ruhumuz bunlar yorulduğu için bu yerleri sanki biz tetebuat ettik. Tamam mı? Ondan sonra tetebu ettikten sonra sonra e, gelmişin sunuyoruz gibi. Ama değil, konuştuğumuz bir bakıyorsun tak tak hepsi çıkıyor. Mesela biraz önce okuduğun tasavvurda olduğu, enaniyet olduğunu, serbest bölgenin, ondan sonra enaniyetin sureti olduğunu,
Hı hı hı. Sarih gibi oldu.
Hmm.
sari ifadeler, hem de sari. Şimdi enenin e, kainatta mecul, tamam mı? Me, me, mecul. Görüyor musunuz? Şurayı şöyle yapayım da. Şöyle yapayım. Şimdi şurada bir mecul vardı. Tamam mı?
Şuraya bak ya. Hı hı. Heh, aynen. Doğru.
Hasan abi.
He.
Ene enaniyetiyle serbest bölgede icraat yapıyor.
Harika. Ay bak.
Değil mi?
Burası aynı onu koyun. Bak acayip arş-ı azam.
O zaman serbest bölge sadece tahayyül ve tasavvur olmuyor. Hepsi tasa şey serbest bölge oluyor.
Nasıl yani?
Bütün hepsi.
Yok.
Tahayyül, tasavvur, taakkul, tasdik. Herkes istediğine göre yapıyor ya.
Şimdi
Hı. Öyle yok ya.
e, şuradan aşağıya bakın, şuradan yönü var. Bir de buradan yukarıya yönü var. Enenin. Enenin mevcudata bakan tarafına enaniyet, Buraya bakan yönüne ene burası. Tamam mı abi? Yani şu. Ee, şimdi bunun da beş yüz otuz sekiz sözlerde Osman'ın bazıları yazdığım var ya, yaz bana falan da dedim ya onları. O defteri çekerse fotoğrafı bana gönder, ben de defterime kaydedeyim.
Aha.
Çünkü bu derste işlenenin benim aklımla, fikrimle olsaydı o bilgiler benim de ona ihtiyaç duymazdım.
Tamam abi.
Bana söylerseniz hepsini anlatırım abi.
Ondan sonra e, dersin şeyi Allah e, hepimizi kullanıyor.
<laughs>
Ağacı kullanıp meyve verdiği gibi Ahmet Mehmet'in ruhunu kullanarak da hakikatini kendisi ifade ediyor. Yaptıran da odur. Menfiye, menfiye vesile olan biziz. Deruhte eden kusuru defteri biziz. Bu bize, he, bu bizim alacağım. Mesela bunu ben kaydedeceğim. O kaydettikten gönder bana demek benim değil demek. Benim bizim olsaydı bizden daha akıllı gayretli insanlar var.
Hı. Şimdi enede zıtlık yok demiştiniz ya.
Evet yok.
Enede yok, enaniyette var. Ee, ama enenin e, bir veçini nübüvvet tutmuş gidiyor, diğer veçini felsefe tutmuş geliyor. Bu zıtlık değil mi peki?
Ha, zıtlıktır. Bu ne yapmış? Bu bir yerde icmal eder, bir yerde tafsil eder. Enenin bu zıttı tarafı enenin suretinde dışarıya çıkış olarak.
Enaniyet bölümü galiba değil mi?
He, enaniyet bölümünde.
Hı hı.
Mesela e, diyelim ki bizim doktor diyoruz. E, kim? Üç öte. Senin mesela bizim ailemizde ayrıdır. Ailenin ayrıdır. Akrabanın nazarında bir doktor. Bizim ailemizde bir, bir, senin o beşeriyetin yok yani. Bizim nazarında dima dersinde muhatabiyetimiz. Kardeşimizden oluyor. Şimdi bir yerde enaniyeti, eneyi, enaniyeti devre dışı yaparak zuhuratlarından bahseder. Mesela Allah yaptırıyor. Mesela diyelim ki birinci derste uçağa ben dedim ki insana istidat vermiş, beyin vermiş, ihtiyaç vermiş, akıl vermiş, uçağı yaptırmış. Havuz bunu devre dışı yaparak Allah yaptı diyor. Ya onlara ne takılıyorsun dedi, o yaptırıyor. O nedir? Enenin diğer nübüvvet tutmuş. Ama ben ne yaptım? Araya enaniyeti soktum yani. Dışa vuruşu. Burada icmal etmiş.
Ama sana oraya zıtlar var demiştiniz abi, yazdınız hatta.
Bu
Hı.
hangisinde?
Hı.
Orada zıtların cemi dediniz
Mevhum.
Mevhum rububiyetimiz.
ya. Orada bir anlaşmamazlık var.
Hı.
Ce, yapısında bu var yani.
Tasavvurları.
Nedir o? Celali ve cemali.
Rabbim benim orada.
Zıtlar dedi o yani. Ama dönüştürmemiş daha.
Hı? Hı.
Tabii o vahiy ile
Yani mesela e, e, ene yani zatında ne var? Allah cemal ve celal. Birisi cennet, cehennem.
Ra, ra, Rahman Rahim'e dönüştü o zaman.
Ama arkasında öyle bir şey yok ya. Surette böyle ateş ateş var.
de yani küllileşiyor.
Diyelim ki şeytan mudil esması, melaike nur esması.
Daha külli bir
Ra, ha.
Burada iken bunlar arkada esma.
Olunca tamam. Yani
Yani zıttır.
Bir rububiyet, bir uluhiyet oldu o zaman itikat.
Ama çatışan bir zıt değil. Birbirini tanımlayandır.
Rububiyet, rububiyet.
İçer, içeride çatışmıyor ama dışarı çıkınca şey yapıyor zaten.
Evet, evet.
O zaman
Zuhur ediyor.
Evet, mesela bak, mevcudata bakan tarafı, mesela enenin şu sır, zıtlar zannında cem
yukarıya rububiyet değil de uluhiyet mi bakıyor?
mevhum rububiyet var orada.
etmiş. E, onu da istersen şey yapalım. Güzel bir şey yaptı.
Yukarıda tahakkuk işte.
Bu da şöyle parantezi.
Aha, o taraf aşağıda demek istiyorsun.
Cemal,
Ha, aşağıda orada uluhiyet.
Celal
Uluhiyet gösteriyor.
Yani çekirdeğin içinde çürük meyve de var, sağlam da var ama dışarı çıkınca ayrılıyor onlar.
ayrılıyor ama içeride bir şey yok.
Anlayamıyorum ama yani
Mesela çekirdekte toprağa attın, Mayıs bir. otuz sene sonra son yaprak verdi.
Uluhiyeti zahir marifet fehmeder.
Çekirdeğe attığımız zaman Mayıs birde verdiği yaprak ile otuz sene sonra verdiği yaprak arasında zahirde otuz sene geçmiş.
Zahir marifeti zahir marifetiyle fehmeder.
Ama çekirdekte başı da sonu aynı olduğu için tarih yoktur.
Zahir marif olduğunu fehmeder.
Celal, cemal, kemal hepsi var.
Bunu alır.
Kemal.
Ha?
Şunları kastediyoruz. Bu hangisine aittir?
Hazır öyle.
Şuna aittir arkadaşlar.
O da çalışmıyor tabii.
Eneden münderiçtir.
Hani doktor şey yaptığı için güzel oldu. Zaten ama burada ise birbirine yok artık. Zıtlar yok. Dönüşüm var. Dönüştürmüş.
Bak en
Peki kalite nedir? Sır. Hem birbirine zıt bir şey tutacaksın, hiçbirisi olmayacaksın. Sır bu işte. Sır iki zıt değil, iki zıtı tutandır.
O D'si.
Mesela tevhid. Ee, tevhid, hak, batıl, doğru, yanlış, karanlık, aydınlığı zatında tutuyor ama kend, tutandır. Kendisi buna hiç benzemiyor. Sır, zatında zıtları cem etmiş ama dönüşüm yok, değişim de yok. E, tılsım ise değiştirmiş.